Şimdi şekilde gördüğümüz parçayı 4 eksen frezlemede yapacağız. Yani atölyemizde divizörlü bir tezgahımızın olduğunu düşünürsek ilk pozisyonda, ilk bağlamamızda buradaki bu yüzeydeki işlemlerimizi yapacağız. Sonra parçamızı 90 derece çevirip bu yüzeydeki işlemlerimizi yapacağız. Pardon. Sonrasında yine çevirip buradaki işlemimizi yapacağız. Divizörümüzü tekrar çevirip ve son olarak da buradaki işlemimizi yapacağız. 4 eksende frezleme yapmak için dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi referans noktalarınızı istediğiniz yere doğru bir şekilde atamaktır. Şimdi 4 eksenli bir tezgahta işleyeceğimizi varsayıyoruz parçamızı ve ona göre sıfır noktaları oluşturacağız. Geldim buradan yeni ve frezeyi seçtim. Çizmiş olduğum parçamı kaydetmemişim bilgisayarıma. Hemen kaydedelim. Buradan da 4 eksen diyelim. Kaydet dedim. Modelimin bulunduğu klasörü kullanacağım. Ölçü sistemi metrik. Tamam dedim. CNC kontrol ünitem Fanuc. Buradan referans tanımla dedim. İlk sıfırım benim. İlk pozisyondaki sıfırım kütüğün köşesi dedim ve şuradaki yüzeyimi seçtim. Dedim ki ilk sıfırım benim bu yüzey. Onay verdim. Pozisyon 1 bu. Gelen referans noktası bilgilerini de tamam dedim. Şimdi buradan artık onay vermeyeceğim. Çünkü benim parçamda 4 tane daha işleyecek olduğum kısımlar var. O yüzden şu kısma da bir tane sıfır noktası atmam gerekiyor. O yüzden geldim pozisyon 1'in üstüne sağ tuş ekle. Dedim ki yine kütüğün köşesi değil bu sefer kütüğün üst ortası olsun. Burası da burası. İkinci sıfırın burası. Bunu da onay verdim. Bakın birinci pozisyon, birinci parçam <clears throat> ve bir referans noktası ama ikinci pozisyonum. Direkt buradaki pozisyon 2'm değişti. Onay verdim buna. Buna tamam dedim. İkinci pozisyonumda atadık. Tamam. Şimdi sıra üçüncü pozisyonumuzda. Üçüncü pozisyonda burası olacak. Bunu da geldim pozisyon 2'nin üstüne sağ tuş ekle ve buradan dedim ki kütüğün üst orta noktası değil, kütüğün köşesi olsun. Bu da burası. Bu sıfırım da burası. Üçüncü sıfırım pozisyon 3. Onay verdim.
Tamam dedim. Son olarak dördüncü sıfırıma geldi sıra. O da burası. Divizörümü son kez çevirip buradaki yüzeyi işleyeceğim. Geldim. Üçüncü pozisyon üstüne sağ tuş. Ekle. Kütüğün köşesi değil. Bu sefer de yine üst orta noktası olsun. Dokundum parçama. Son sıfırım da burası. Bir bağlamada 4 tane pozisyonum var. Onay verdim. Buradan da onay verdim. Birinci pozisyonum, ikinci pozisyonum, üçüncü pozisyonum ve son olarak dördüncü pozisyonum. Şimdi yapmamız gereken şey, bundan onay verdim buradan. Stok modele geldi sıra. Kutuyu seçtim. Zaten program kendisi algılıyor. Hedef modelimi hiç tanıtmayacağım. Program kendisi algıladığı için. Buradan onay verdim ve çıktım. İlk pozisyonumuz burasıydı. 4 eksen frezelemede dikkat etmeniz gereken en önemli şey, hangi işi yaparsanız yapın, sadece dikkat etmeniz gereken şey doğru pozisyonu seçmek olacak. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Benim ilk pozisyonum bu. Geldim işte üstüne sağ tuş, mesela bir havuz yöntemiyle şuradaki havuzumuzu boşaltalım. Sağ tuş ekle, buradan havuz seçtim. Bakın referans noktasının karşısında görüyor musunuz? Benim atamış olduğum sıfırlarım karşıma geliyor. Ben birinci operasyonda gelip de buradan ikinci pozisyonu seçip de ve sonrasında gelip birinci pozisyondaki havuzumun kenarlarını seçersem, bu şekilde işlem yaptırırsam alakasız bir yerde işlem yapar takım program. Dedim ki pozisyon 1'de işlem yapacağım ve geometrimi tanımlıyorum. Geometrim burası. Dedim, buradan sabit Z dedim. Onay verdim. Tekrar onay verdim. Zaten videonun bu kısmına da geldiyseniz havuz yönteminin nasıl olduğunu ve nasıl çalıştığını biliyorsunuz. Şu çapım 10, takımın çapı. Seviyelere geldim. İşimin üst düzlemi burası. Onay verdim. Havuzumun derinliği burası. Onay verdim. Aşağı adımlama değerim de 2,2. Teknolojiye geldim. Tipim kontür. Takımın %50'si çalışacak, tamam. Finish için duvarda ve tabanda offset bırakmıyorum. O yüzden finish kısmında da finishlerimi açmıyorum. Kompansasyonu açtırabilirim ama kaba sırasında. Kompansasyonu açacağım. Kontürün bilgisine geldim. Dedim ki iç taraf, yani içten dışa doğru boşalsın ya da dıştan içe doğru boşalsın. Ben içten dışa doğru boşaltmasını istiyorum. Köşeler yuvarlama olsun. Köşeler dediğimiz Şu parçamızın havuzun köşeleri değil yuvarlama olan. Yuvarlama olan takım yollarımız. Takım yollarım yumuşak olursa şekilde gördüğüm gibi çıkıyordu. Ben yuvarlamayı seçtim. Tırmanarak bir kesim istiyorum. Konvansiyonel bir kesim de yaptırabilirim ama favori yöntemim benim tırmanarak kesme yöntemi. Çünkü takımım bu şekilde ne yapıyordu? Daha fazla paso ekliyordu ve daha az yıpranıyordu. Takım ömrüm de daha da çok artıyordu. Takım yolu bağlantım doğrusal dedim. Zamandan kazanmak için. Sonrasında gelişmişte işim yok zaten. Bağlantılara geldim. İlk girişim helisel olsun çünkü takımım dolu bir havuza girecek. Helisin çapı da 5 açısı. Yarı çapı da 5 olsun. Ya da yarı çapı 3 olsun. Onay verdim. Başka hiçbir işlem kalmadı. Kayıt ve hesapla dedim. Simülasyon. Katı simülasyonuna bakalım bunun. Evet, herhangi bir ters durum yok. Çıktım buradan. Buradan da çıktım. Tekrar geri geldim az önceki işime. Şuradan isim vereceğim. Dedim ki birinci pozisyon havuz. Tekrar kayıt hesapla dedim. Çıktım. İsmim değişti. Şimdi yine birinci pozisyonda şuradaki deliklerimi deleceğim. Geldim işte üstüne sağ tuş ekle. Buradan delik delmeyi seçtim. Deliklerimin geometrisini tanımlayacağım. Buradan çokluyu seçtim. Ve geldim deliklerimi seçiyorum. Onay verdim. Bir tane matkap ekleyelim. Oradaki çapımız kaçtı bizim? Burada ona bakalım. Elimizin çapı 16'ymış. 16'lık bir tane takım ekleyeceğim. Matkap. Şu çapım 16. Seçtim. Seviyelere geldim. Dedim ki işimin üst düzlemi burası. Onay verdim. Derinliği ise şu taban. Onay verdim. Dedim ki derinlik tipim takım ucundan itibaren. Tam çap dersem şuradaki noktadan daha aşağı inecek takımın yarıçapı kadar. Ben tam çapta takımın ucunu dikkate alarak 10 mm aşağı insin dedim. O yüzden derinlik tipimi takım ucu seçtim. Teknolojiye geldim. Dedim oradaki derinliğim çok fazla değil. O yüzden tek seferde gagalayarak deleceğim. Tek seferde deleceğim. O yüzden gagalama yöntemini kullanmayacağım. Başka işlemim yok. Geldim buradan kayıt hesapla dedim. Simülasyon. Deliğimize delmiş olduk.
Çıktım buradan. Tabi deliklerken çok önemli bir kısmı atlattık. Bakın ben bile hata yaptığıma göre siz de mutlaka hata yapacaksınız. Şu geometri kısmında bizim ilk önce seçmemiz gereken kısım neydi biliyor musunuz? Pozisyonumuzdu. Biz birinci pozisyonda işlem yapacaktık normalde. Ve zaten birinci pozisyonda, bizi birinci pozisyondaymış ama düşünün ikinci ya da üçüncü pozisyon olduğunu ve buranın da birinci pozisyon olduğunu düşün. İşimiz bizim ikinci pozisyonda diyelim. Takım çok yanlış yere çalışacaktı. Bu da parçamızın bozulmasına sebep olacaktı. Yani deliğimizi delerken ilk önce pozisyonumuzu seçmek olacaktı. İşimiz tamam burada. Geldim. İsim verdim yine işime. Dedim ki birinci pozisyon yine delik. Tekrar kayıt ve sapma dedim. Tamam. Çıktım şimdi buradan. Şimdi sıra ikinci pozisyonumda. Şu kısımda. Geldim işler üstüne sağ tuş, ekle. Buradan yine havuza girdim. Havuzla boşaltacağım orayı çünkü. Artık geometri kısmından dedim ki birinci pozisyonda işim bitti. Sıra ikinci pozisyonda. İkinci pozisyonu seçtim ve tanımla dedim. Geometri. Tanımlayacağım geometri. Burası otomatik sabit diyeceğim yine. Onay verdim. Şimdi havuz yöntemini işleyeceğim buraya ama şu kısmım benim açık. Takımım şu köşelerde bana çapak bırakabilir, kademe bırakabilir. Bunu önlemek için açık kenara programı tanıtmam gerekiyor. Onda birinci zincirin üstüne geldim. Sağ tuş dedim ki açık kenarları açık seç dedim. Ve geldim sadece şu kenarımı seçtim. Bakın direkt renk değiştirdi. Siyah oldu rengi. Artık dedim ki ben takım programıma. Burası benim açık. Takım burada dışarıdan giriş yapabilir ya da dışarı çıkabilir. Şu seçmiş olduğum zincirden dışarı çıkabilir demek istedim. Onay verdim. Tekrar onay verdim. Takıma geldi sıra. Hemen bir tane onluk takım ekleyeceğim yine. Şu çapım 10. Seçtim. Bilgisine girmiyorum bu arada. Sebebini söylemiştim ben. İşimin üst düzlemi burası. Onay verdim. Havuzumun derinliği burası. Onay verdim. Aşağı adımlama değeri de 1 mm 1 mm. Teknolojiye geldim. Kontrol yöntemini kullanacağım yine. Ya da burada tarama artı finish'i kullanalım. Tarama artı finish çünkü daha uygun olacak. Tarama artı finish'i kullandım. Herhangi bir açı kullanmayacağım. Kesme yönümü korusun. Evet. İşleme yönüm zikzak. Köşeler yuvarlama olsun. Açık havuzlar Takım çapının 110 çıksın, tamam. Değer olarak da 1 olacak. Tamam, doğrudur. Gelişmiş işim yok zaten. Bağlantılara geldim. Burada bağlantı kullanmayacağım. Geldim kayıt hesapla dedim. Simülasyon. Hosket simülasyon. Bu şekilde gördüğüm gibi parçamı işlemiş oldum. Peki katı simülasyonuna bakalım. Evet, gayet başarılı bir şekilde işlemiş oldum. Çıktım buradan. İkinci pozisyonu da artık işlemi tamam. Şuradan isim vereceğim ismime, işime. İkinci pozisyon havuz. Tekrar kayıt ve hesapla dedim. Çıktım buradan. Bakın zaten program benim birinci pozisyondaki işleri ve ikinci pozisyondaki işleri ayrıca kendisi hesaplıyor. Ayrıca kendisi ayırıyor zaten. Peki ikinci pozisyonda işimiz bitti. Sıra geldi üçüncü pozisyonumuza. Divizör tezgahımızda 180 derece, 180 derece daha çeviri parçamızı şuradaki kısmımızı işleyeceğiz şimdi. Geldim işte üstüne sağ tuş, ekle. Bunu da havuz yöntemiyle yapacağım burada. Havuzu seçtim. Pozisyon, geometriden geldim. Pozisyonumu ikinci pozisyon dedim. Üçüncü pozisyon dedim. Çünkü üçüncü pozisyon artık işlemim. Ve buradan yeni geometrimi oluştur dedim. Dedim ki yeni geometrim burası. Otomatik sabit Z dedim. Zincirlerimi program kendisi seçsin. Ben tek tek seçmekle uğraşmayayım dedim. Zincirim kapandığında anda programım benden onay için evet istiyor. Evet dedim. Onay verdim tekrar. Takıma geldi sıra. Bir tane altı takım ekleyeceğim bu sefer. Çapım 6. Seçtim. Bilgisine girmedim. Seviyelere geldim. İşimin üst düzlemi burası. Onay verdim. Havuzumun derinliği de burası. Buna da onay verdim. Aşağı adımlama değerim 1 mm, 1 mm. Teknolojiye geldim. Kontür. Kontürü seçtim. Takımın %50'si çalışsın. Finish işlemi yapmayacağım. Sadece kompansasyon yapmak istiyorum. Kontüre geldim. İçten dışa doğru boşaltmasını istiyorum. Köşelerim yuvarlama olsun. Değerlerini olduğu gibi bırakıyorum. Kesme yönümü korusun ve kesme yönüm tırmanarak olsun. Takım yolu bağlantım doğrusal. Geçmiş işim yok. Bağlantılara geldim. Takımım doluya girecek o da, o yüzden geldim. Helisel giriş dedim. Bilgisine geldim. Ve dedim ki açım 3 olsun. Yarıçapı da 2 olsun. Onay verdim. Şuradan isim vereceğim. 3. pozisyon ve havuz. Geldim tekrar kayıt ve hesapla dedim. Simülasyon.
Evet. Çıktım. Buradan da çıktım. Son olarak sıra geldi dördüncü pozisyonumuza. Dördüncü pozisyonumuza da profil yöntemini kullanacağım. Geldim işler üstüne sağ tuş, ekle, buradan profili seçtim. Sonrasında geometri kısmından geldim. Dördüncü pozisyonumu seçtim. Geometri tanımlayacağım. Dedim ki geometrim burası otomatik sabit dedim. Aynı Z düzleminde olduğu için onay verdim zincirime. Buradan da onay verdim. Takıma geldi sıra. Burada bir tane onluk takım kullanacağım. Onluk freze yani. Çapım 10 mm. Seçtim. Seviyelere geldim. İşimin üst düzlemi burası. Onay verdim. Profil derinliğim de burası. Buna da onay verdim. Teknoloji kısmına geldim. İlk önce bir takım yanımıza bakalım doğru yönde mi? Takımımız yanlış yönde çalışıyor şu anda. Hemen düzeltelim onu. Dedim ki takım yönüm sağ. Onay verdim. Kompansasyon yapmasını istiyorum. Derinlik tipim sabit. İşleme yönüm ileri. Ve orada 3 mm pason vardı benim. Yanılmıyorsam bir kontrol edelim hemen kaç milimetre olduğunu. Evet, 3 mm pason varmış. Şurada görüyorsunuz bakın. Dedim ki 3 mm benim takımım tek seferde işleyemez. O yüzden kaba işlemini açıyorum. Yalnız duvarda offset bırakmıyorum finish için. Sadece kabada aşağı adımlama değerim 1 mm 1 mm olsun. Ve bir kere de finish yapsın. Gelişmiş işim yok zaten. Bağlantılara geldim. Alçalma tipim ilerleme olsun. İsim vereceğim işime. Dedim ki neydi bu? Dördüncü pozisyon. Profil. Kayıt ve hesapla dedim. Simülasyon. Evet, oradaki kısmımızı da işlemiş olduk. Çıktım buradan. Şimdi buradan da çıktım. Şimdi simülasyonumuzun tamamını bir çalıştıralım. HostCAD simülasyonunda görelim ilk önce hepsini. Simülasyonun hepsinin tamamını çalıştırmak için işle üstüne geldim. Sağ tuş, simülasyon dedim. HostCAD simülasyonu seçtim. Burada sizin takımınız dönüyor görünüyor ama normalde gerçek imalatta CNC tezgahınızda takımınız sabit ve parçanız dönüyor olacak. Katı simülasyonumuza da bakalım. Bu şekilde gördüğümüz gibi her tarafın işlemini yaptık. Çıktım buradan. Şimdi işler üstüne geldim. Sağ tuş dedim. Dedim ki hepsinin G kodunu bana çıkar. Birinci pozisyonumuz, Ve burada bir sürü işimiz olduğu için ve doğal olarak da bir sürü G kodumuz oluyor. Son olarak da dördüncü pozisyonumuz. Çıktım buradan. Şimdi 4 eksenin mantığını anladık mı? Yapmamız gereken burada bu kadar basit işlemlerin olması olmayabilir. Sizin gerçek imalatınızda da daha şekilli, daha işte girintili çıkıntılı parçalar da olabilir. Yine siz sadece işler üstüne gelip ekle deyip atıyorum buradan işte HSR'yi seçtiniz. Hangi operasyonu yapacaksanız, bu HSR'nin içerisindeki hangi komutu kullanacaksanız kullanın. Hepsini yapabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken tek şey şuradan gelip uygun pozisyonunuzu seçmek olacak. Buradan uygun pozisyonunuzu seçtiğiniz sürece işlediğiniz parçanızı sağlıklı bir şekilde alırsınız ve hata yapma olasılığınız sıfır olur. Sadece tekrar söylüyorum, şu geometri kısmından pozisyonunuzu doğru seçmeniz gerekiyor. Ve tabi buradaki pozisyonlardaki sizin sıfırlarınız, çıktım burada bu arada. Ve bu arada sizin her pozisyondaki sıfırınız parçanızın neresindeyse gerçek imalatta CNC tezgahınızdaki parçanın da sıfır orada olması gerekiyor. Çünkü SolidCam 2013 ve SolidCam'in bundan önceki diğer bütün versiyonları da sizin şu parçanızın buradaki orijini sıfırı neresiyse G kodlarını ona göre üretiyor. Dolayısıyla sizin CNC tezgahınızdaki parçanızın da sıfırı burada olması gerekiyor ki parçanızı şekilde gördüğümüz gibi sağlıklı bir şekilde alalım. Peki, videoların en sonunda ben uygulamalar yapacağım. Onun uygulamalarda 4 eksende olsun, 2,5 eksende olsun, 3 eksende olsun, 5 eksende olsun. Ben uygulamalarda hepsini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım ve gerçek imalatta size böyle şekilli parçalar geldiğinde nasıl işleyeceğinizi ve hangi komutlarınızı ve hangi komutları kullanacağınızı orada daha iyi anlayacaksınız. Şu anki videoların hepsi sadece hangi komutun ne işe yaradığını ve özelliklerinin ne işe yaradığını göstermek için bir nevi tanıtım oluyor bu.
Sonrasında biz parçamızı işte böyle gerçek imalatta CNC tezgahımızda parçamızı nasıl bağlayacağız, nasıl işleyeceğiz, işte hangi komutu nerede kullanacağız, işte şöyle girintili çıkıntılı, çok girintili çıkıntılı parçalarda hangi komutları nasıl kullanacağız, bunların hepsini uygulama videosunda öğreneceğiz. Peki ben aklınızı daha fazla karıştırmayayım. Ben Mustafa Karaca. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim filmimizde görüşmek üzere.